Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Uzman psikolog, sosyolog Serap Duygulu. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Funda Hanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Sizinle uzun yıllara dayanan dostluğumuz var. Ee, ta Papatya Dergisi zamanımızda çocuklarla beraber yaptığımız çalışmalar var, televizyon programları var. Siz zaten çok faal bir insansınız, hiç durmuyorsunuz maşallah. Ee, Serap Duygulu Gelişim Akademisi ile ilgili okullarda, kurumlarda, Bakırköy Halk Eğitim Merkezi'nde yıllarca süren eğitimler verdiniz.
Teşekkür ederim.
M S hastaları ile ilgili bütün Türkiye'yi dolaştınız, seminerler verdiniz, kitaplar yazdınız, stresime sahip çık diye. Diğerlerinin ismine bakayım, <laughs> senin hikayen hangisi?
Senin hikayen hangisi?
Yeni nesil ebeveyn ve K kuşağı.
Evet.
E, ve hala çalışıyorsunuz, doktora, doktora yapıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum, öpüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
O yüzden böyle her zaman dinç, genç, güzel ve bakımlısınız.
Çok teşekkür ederim.
Ürettiğiniz için. Nasılsınız?
Sağ olun.
Keyifler nasıl?
Çok şükür işte pandemiyle biliyorsunuz hepimiz bir yıl aşkın bir süredir mücadele ediyoruz. Uyum göstermeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Aynen öyle.
E, geçecek bugünler.
Size onu soracağım zaten. <laughs>
Geçecek, geçecek inşallah.
İnşallah. Ya bir yıl aşkındır dediğiniz gibi pandemiyle, virüsle uğraşıyoruz. Herkesin morali kötü, psikolojiler çökmüş vaziyette. Ama herkes işte birazcık baktım bu şey en son kapanmada bitkiler almaya başlamışlar, boyama almaya başlamışlar. Evde hani kendilerini meşgul etmek için. Bunlar da güzel uğraşlar hiç değilse. Ama tabii derin yara aslında. Hem ilişkilerdeki sorunlar daha bir gün yüzüne çıktı. Çünkü durduk o koşturmacadan kendimize geldik, ne oluyor diye bir baktık. Çocuklar uzaktan eğitimde, evde gene çocukla anne baba ile ilgili sorunlar ayrıca oluyor. Ee, kaygılar var, işsizlik var, sorunlar çok fazla. Ne yapmamız lazım? Bunların hepsi bittikten sonra biz nasıl toparlanacağız? Şu anı nasıl geçirelim? Böyle çok soru sordum ama <laughs> top sizde.
Yok, ben hepsini şimdi söylerken, yani konuşurken anlarım.
Biliyorum.
<laughs> Girecek hepsi işin içine. Şimdi çok güzel söylediniz, çok güzel özetlediniz.
Hiç şüphem yok.
Bir yıl aşkın süredir maalesef böyle bir sosyal izolasyon yaşıyoruz. Yani fiziksel temasımız kadar, belki ondan daha fazla aslında Funda Hanım, duygusal temas önemli. Bir de bizim gibi birbirine hani bağlılıktan öte, bağımlı yaşayan bir toplum için bu büyük aileler, gitmeler, gelmeler, işte büyük ebeveynler, işte önümüz bayram mesela değil mi?
Çok doğru. Evet.
Özel hazırlanırdık biz. Yemekler günlerce önceden yapılır, temizlikler yapılır. Niye? Bir araya gelinecek, birlikte zaman geçirilecek. Bunlar çok kıymetliydi. Elbette o zaman da biliyorduk bunların kıymetini ama şimdi bu izolasyonla, yani uzaklaşmayla beraber daha fazla anladık kıymetini. Dolayısıyla E, şimdi bize yaşattığı şöyle bir duygu var. Engellenmişlik, yani insan değil mi? Hep ne diyoruz? Sosyal, toplumsal bir varlıktır. Şimdi bu sosyal varlığı siz hiç kimseyle sosyalleşmeyeceksin deyip eve kapattık ve üstelik de nereden geleceğini bilmediğimiz minicik bir virüsten dolayı hepimiz yoğun kaygı içindeyiz. Şimdi durum tam olarak bu. Tabii hem kendimiz için endişeleniyoruz ama kendimizden daha çok yakınlarımızı, çocuklarımızı, sevdiklerimizi koruma kaygısı yaşıyoruz şu an. Dolayısıyla hani bir de günün yirmi dört saati sürekli bu haberlere maruz kalıyoruz Funda Hanım. Yani şöyle bir yatıştığımız an yok, yatışamıyoruz. Dolayısıyla böyle dışarıdan e, çok e, olumsuzluğun geldiği, bizim de çok kaygı yaşadığımız, korkuya kapıldığımız bu süreçte demek ki çok önemli bir şey var. O kaygı yaratan e, olaydan biraz dikkatimizi, odağımızı başka yere kaydırmak. Buna uyum sağlamak diyoruz. Mecburen bunu yapmak zorundayız. Çünkü başka türlü e, hayatta kalamayız.
Evet, sağlığımızı koruyacağız.
Yani hem çocuklarımıza, tabii. Yani şimdi ne oluyor? Psikolojik bariyerlerimiz düştü bizim artık. Şimdi bu ikinci, üçüncü dalga ile beraber mesela geçen sene ilk bu iş Mart'ta, Nisan'da patladığında Mart'ta bir anda tam kapanmaya geçildi biliyorsunuz. Hatırlarsanız marketlere falan akın etmişti insanlar.
Evet.
Yani bir panik haliyle. Sonra eve kapandık. Hakikaten kapandık. Yani zorunlu haller dışında insanlar dışarı çıkmadılar. Ve o dönemde tabii yani bir stres faktörüyle karşı karşıyayız ve bağışıklık sistemimiz çok hızlı bir şekilde ayağa kalktı ve hepimiz e, güçlü bir bağışıklık geliştirdik, güçlü bir direnç geliştirdik.
Korktuk.
Ama niye? Çünkü beklediğimiz şey şuydu: Haziran'da, Temmuz'da en fazla sonbaharda biz rahat edeceğiz, normal yaşamımıza döneceğiz. Fakat sonra anlaşıldı ki o kadar kolay değil son normal yaşama dönmek.
Hatta yazın biraz iyileşme oldu, birazcık bir umut oldu.
Evet.
Sonra gene dengeler bozuldu.
Yani işte heh, bir de yazın tabii getirdiği bir şey var. İnsanlar tatil beldelerine gittiler, memleketlerine gittiler.
Evet. Açık.
Aile, çocukların okulları bitti. İşte aileler, bir de dışarı çıkmakta biraz kısmen de olsa serbest bırakıldık falan.
Yok. Hı hı.
İşte insanlar biraz daha sosyalleştiler ama sonra gördük ki işler o kadar kolay bitecek gibi değil. Şimdi işte bu ikinci, hatta işte belki üçüncü bilmiyorum bu dalga boyutunda şu an bizim artık psikolojik direncimiz düşmeye başladı. Neden? Streste çok önemli bir şey var Funda Hanım. İlk etapta stres faktörüyle karşılaştığımızda, yani akut bir gelişimde hızlı bir şekilde tepki verir insan vücudu. Ve hemen bağışıklığı, tabii bağışıklığı yükseltir ki savaşabil onunla diye.
Etki tepki.
Fakat bu stres faktörü kronikleşirse, yani süreyen bir hale gelirse ve şiddetinden de hiç eksiltmeden, hatta belki artırarak Bu sefer ilk zarar görecek şey bizim psikolojik direncimiz. Psikolojik direncimiz o kadar önemli ki bu biyolojik direncimizi de düşürüyor.
Çok.
Yani hastalıklara, evet, hastalık, tabii tabii, hatta ben geçenlerde bir işte gazete bu konuyla ilgili bir araştırma yayınlanmış.
Kesinlikle bağışıklığımız da düşüyor değil mi? Açık kalıyoruz bu sefer.
Onunla ilgili bir görüş aldılar benden. Orada da aynı şeyi yazdık. E, yapılan araştırmalar psikolojik güçlülüğün, psikolojik savunma mekanizmalarımızın ya da bariyerlerimizin, bağışıklığımızın e, yüksek olmasının aşılara ve hastalıklara verdiği tepkiyi de çok etkilediğini göstermiş. Yani siz istediği kadar şimdi hocalar ya da uzmanlar, bilim insanları işte şu aşı yüzde altmış korurken bu aşı yüzde doksan koruyor diye size bilgi versin. Bunu belirleyen en önemli şey sizin fiziksel direnciniz ve iyilik haliniz.
Kesinlikle ve psikolojimizin onu yani yüzde yüz neredeyse etkilediğine inanıyorum.
Evet.
Yani gördüm, şahit oldum yani.
Tabii tabii yani bir de bir, bir plasebo diye bir şey var. Yani inancın o kadar büyük etkisi var ki neredeyse hatta bazen bildiğiniz kimyasal ilaçlardan daha fazla etki ettiğini görüyoruz biz bu olumlu düşünmenin.
Evet.
Şimdi işte e, az önce de onu konuşmuştuk.
Çok doğru.
Burada da söylemiş olayım. Peki ne yapacağız? Yani bu süreçte ne yapacağız?
Evet, ne yap? Ne yap?
Evet, bu kadar kaygı, korku yaşıyoruz ama tabii şeyi de belirtmek lazım. Şimdi kaygılanmak, korkmak çok doğal. Böyle bir süreçte bu duyguyu yaşamazsak anormal zaten Funda Hanım.
Tabii tabii.
Çünkü bizim istediğimiz şey yaşanan duruma uygun bir duygu geliştirmek. E, dolayısıyla şu an e, ciddi anlamda bizim yaşamsal varoluşumuza yönelik bir tehdit varken e, elbette ki ben hiçbir şey olmuş olmamış gibi davranmayacağım.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Kaygılanacağım. Kendim niye? Çünkü kendimi koruyabilmem lazım. Korumak için alarma.
Kendime çevir.
Evet, alarma geçiriyor bizi aslında bu psikolojik sistemler, biyolojik sistemler bu şekilde birbiriyle çok yakın ilişki içinde.
Hı hı.
Şimdi böyle zamanlarda mutlak ve mutlak pozitif olmak lazım. Şimdi yani olumlu olmak lazım.
Hı hı.
Ben bunu söylediğimde hep şey diyor insanlar. E, ama işte Serap Hanım hani böyle zamanda çok da polyannacılık olmuyor mu?
Nasıl
Evet, böyle zaman lazım bana.
Pollyanna
Evet, hani böyle her şeye mutlu mesut iyi tarafından bakan falan.
ben. <chuckles>
İşte ne güzel ama bu, bu önemli bakın. Bu niye önemli? Çünkü asıl heh, asıl mutsuz olduğumuz zamanlarda önemli bu.
İşte buna çok inanıyorum. Her şey oluyor. Bir de negatif çekiyoruz o zaman Serap Hanımcığım ya.
Yani çok doğru. Çok doğru.
Gerçekten.
Çekiyoruz. Şimdi onda da şöyle bir şey var. Mesela e, beklenti etkisi dediğimiz bir şey var. Pigmalion etkisi. Psikolojide çok önemlidir bu. Siz aslında bir konu, bir kişi, bir olay hakkında olumlu beklentiler içerisine girerseniz gerçekten olumlu sonuçlarla karşılaşıyorsunuz.
Doğru.
Ama olumsuz beklenti bize de mesela ne derler? Çağırma yani ya da bizde çok güzel bir söz var. Aklıma gelen başıma geldi. Ya da bir şeyi kırk kere söylersem olurmuş.
Doğru. kırk kere söyledim.
Değil mi?
Boşa söylenmemiş bunlar.
Bu, bu, evet. Bunlar demek ki yaşanmış ve e, toplum hayatında, toplum hafızasında iz bırakmış sözler.
Tabii. Evet.
Bunun gibi siz beyninizle neyle meşgul olursanız, aslında buna biz algıda seçicilik diyoruz. Mesela siz diyelim ki işte ben bunu yaşadım, kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben oğluma e, hamileyken dışarı çıktığımda, işte alışverişe gittiğimde falan hep hamileleri görüyordum. Hatta döndüm, aramızda bu bir şehir efsanesi gibi oldu.
Çoğaldı mı bu ara falan?
Evet, evet, döndüm, döndüm bir gün anneme dedim ki ya anne dikkat ediyor musun ne kadar çok hamile var. Aslında daha önce de o kadar vardı ama ben o gözle gördüğüm için hamileleri görüyorum.
Sizin aklınız olduğu için. Doğru. Tabii tabii.
Şimdi ben de olumsuz tarafından görürsem bütün olumsuzlukları bulurum.
Doğru.
Olumsuz, yani hayatın içinde olumlu da var, olumsuz da var, kayıplar var, kazançlar var, yaşam var, ölüm var, her şey var.
Hepsi var. Hepsi bizim için. Tabii.
Bir denge.
Evet.
Bazen biri ağır basacak, bazen biri yukarı çıkacak.
Evet.
Şimdi mesele işte burada düşmeden durabilmek, dengeyi sağlayabilmek.
Aynen. Ya hayat bizim bakış açımız değil mi zaten?
Yoksa
Çünkü her şey geliyor ve geçiyor.
evet,
Nasıl baktığımız, nasıl değerlendirdiğimiz, ne kadar etkilendiğimiz belki de önemli.
çok önemli. Ben bunu e, Stresine Sahip Çık kitabında çok güzel yaşanmış bir örneği var Funda'nın.
Evet.
E, bunu anlatayım burada. Şöyle ki,
Çok değerli hocam sizin zaten tespitleriniz.
çok teşekkür ederim. Şöyle, e, ünlü bir otelde, sanıyorum Boston'da ünlü bir otelde, otelin çok eski müşterilerinden zengin bir hanımefendi çok sinirli bir şekilde otel müdürünün odasına iniyor. Ve diyor ki ya benim diyor yan odamda diyor çok gürültücü bir adam var. Lütfen diyor ya onun odasını değiştirin ya da ben otelinizden ayrılacağım ve bir daha gelmeyeceğim diye sinirleniyor. Otel müdürü böyle saygıyla ayağa kalkıyor ve diyor ki hanımefendi maalesef çok üzgünüm ama yapamam. Neden yapamazmışsınız diye söyleniyor kadın. Çünkü diyor sizin yan odadaki diyor işte o gürültü yap, yaptığını söylediğiniz kişi birkaç gün sonra vereceği konsere hazırlanan dünyaca ünlü piyanist Paderewski diyor. Kadın böyle bir şaşırıyor. Diyor ki nasıl yani diyor. Şu Polonya Cumhurbaşkanlığını sanatı için reddeden Paderewski mi diyor. Evet efendim ta kendisi deyince kadın koşa koşa odasına gidiyor. Bütün arkadaşlarını telefon edip çağırıyor ve akşama kadar Paderewski'nin müziğini dinliyorlar.
Ya gürültüydü.
Şimdi, şimdi bakın kişi aynı kişi, ses aynı ses, kişiler aynı kişiler.
Değişen bir şey yok.
Değişen ne oldu? Bakış açısı.
Bakış açısı.
Daha önce onu gürültü olarak düşünen kadın o insanın çok ünlü bir sanatçı olduğunu ve bir güne hazırlandığını duyunca aa bu çok değerli bir eser, değerli bir insan.
Çok güzel.
İşte şimdi hayata baktığınızda siz yerdeki takıldığınız çakıl taşlarını mı görüyorsunuz yoksa sağda solda açmış baharda çiçekleri mi görüyorsunuz?
Aynen öyle.
Neyi tercih ediyorsunuz görmeyi?
Siz kurumuş dalları mı görüyorsunuz?
<chuckles>
Evet. Ağacın gövdesinden çıkan yeni filizleri mi görüyorsunuz? Siz işte gökyüzünde güneşi mi görüyorsunuz? Tepenizden geçen yağmur bulutlarını mı görüyorsunuz? Neyi görüyorsunuz? Hepsi aynı durumda.
Doğru.
Üstelik onları da seveceğiz. Yani şimdi şöyle bir şey düşünün.
Tabii, tabii.
Hayatın hiçbir yerinde şöyle bir stabil çizgi yok Funda Hanım.
Mümkün değil.
İnişler, çıkışlar. O stabil çizgi çok tehlikelidir. Monitörde stabil çizgiyi, düz çizgiyi görmek biliyorsunuz ölüm demek.
Evet ama öyle hiçbir tepki yok. Yaşamıyorsun.
<coughs> Evet ama bu iniş, çıkış değil mi?
Çok monoton.
Dibi de göreceğiz ki yukarı çıkacak enerjiyi bulalım.
Evet. Doğru.
Fizikte bir kural vardır. Bir şey ne kadar hızla yere düşerse onun iki katı hızla yukarı çıkar.
Biz şimdi dibe vurduk mu?
Şimdi biz bu dibi gördük.
Ne diyorsunuz?
Evet, neyi gördük?
Artık çıkacağız inşallah.
İnsanlardan uzaklaştığımızı, onların başkalarının, o dışarıdaki insanların, o ötekinin bizim için ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Üstelik de yabancı insanlar için söylüyorum.
Özgürlüğümüzü. <chuckles>
Yoksa biz yakınlarımızla görüşüyoruz zaten. Ama niye sıkılıyoruz hala?
Bilir miyiz?
Değil mi? Niye sıkılıyoruz hala?
Doğru.
Sevdiklerimiz yanımızda aslında, yani yine oğlumuz, kızımız, eşimiz, işte kardeşimiz neyse bir şekilde görüşüyoruz.
Tabii, tabii. Şükür.
E demek ki sadece bizim kendi içimizde kapalı kalmamız değilmiş mesele.
Tabii, tabii.
O dışarıdaki hiç tanımadığımız ya da bir merhaba dediğimiz, restoranda işte sandalyemizi sırt sırta koyduğumuz insanlar o kadar önemliymiş ki bizim için.
Evet. Sosyalleşmemiz, evet.
Evet, sosyalleşmek çok önemli. Dolayısıyla şimdi biz de bu süreçten, ki bitecek bu zaten Funda Hanım. Yani işte aşılardan bahsediyorlar, e, hatta hap ilaçlardan bahsediyorlar.
Evet, evet. O çok daha iyi olur belki de, daha yaygın.
E, çok kıymetli değil mi? Evet, çok sonbahara bunun çıkacağını, virüsün yayılmasını engelleyeceğini falan.
Evet, evet.
Bir şekilde insanlık tarihi ne savaşlar, ne krizler, ne afetler atlatmış.
İnşallah. Tabii, tabii. Aynen.
Bunu da atlatacak.
Geçmiş.
Ama o süreçte biz ne kazançla çıkacağız ona bakmak lazım.
Evet.
Yani bu hastalık Allah kahretsin eve de kapandık böyle bir virüs içinde işte her şey boşa geçti diye mi düşüneceğiz?
<chuckles> Bir yere bak ki söylen söylen şikayet et.
Evet. Evet. Yoksa evet ben buradan ne öğrendim? O dışarıdaki insanın benim için ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Demek ki biraz daha empati kazanmış olmamız lazım. Daha birbirimize anlayışlı davranmamız lazım. İki araç tampon tampona birbirine değdiğinde kalkıp topla tüfekle birbirimize saldırmak yerine o kapıyı açıp geçmiş olsun, var mı yapabileceğim bir şey, iyi misiniz diyebilmek lazım. Yani
Biz zaten öyle bir toplumuz, duyarlıyız. Yardım ihtiyacı olana yardım ederiz. Şu zamanlar zaten o konuda çok hassasız.
kesinlikle.
En olması gereken zaman.
Evet.
Evde sıkılıyorum diyenlere diyorum ki hastanedekilerin durumu çok kötü. İşkence halinde bir eziyet çekiyorlar.
Evet.
Halimize şükürler olsun diyorum sürekli.
Evet. Evet.
Moral vermeye çalışıyorum.
Dolayısıyla mesela bu virüsü kapmayacağız diye bir şey yok. Tabii ki kapılabilir.
Tabii, tabii, tabii.
Ama ona nasıl cevap vereceğiniz sizin hayata bakışınızla, tutumunuzla ilgili bir şeydir.
O da bizi dirençli yapacak.
Bir de tabii, tabii, tabii direncimizi çok artıran bir şey. Bir de e, biz e, ilginç bir toplumuz.
Bir kere kişilerin buradaki en belirleyici şey sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bilip şükür duygusu çok önemli. Minnet duygusu.
Çok.
Şimdi buna herkes inanır, inanmayabilir Fundam. Yani kimisi Allah diyebilir, Tanrı diyebilir, ilah diyebilir, yaratıcı diyebilir, evren diye.
Hep başka şey.
Sonuçta hepimizin vardığı yer aynı.
Evet. Evet.
Sonuçta bir, bir evren var, bir yaratım var, bir dünyaya geliş var, bir yaratıcı var sonuçta.
Yaratıcı.
Neye inanırsanız inanın. O zaman bu sahip olduklarımıza, şu sahip bize verilenlere, şu e, sahip olamadıklarımıza değil ama var olanlara şükür duygusu bile, bakın bununla ilgili araştırmalar yapılmış.
Doğru.
Yani farklı hastanelerde e, insanlar alınmış, ona dua edilen, e, iyi dilekler gönderilen insanları normal aynı şartlarda e, fiziki koşullarda ilaçla veya işte tıbbi tedaviyle tedavi edilen insanlara göre yüzde seksen daha fazla iyileştikleri görüldü.
Ay, müthiş ya. Çok güzel. Böyle bir şeye sahibiz.
Bu gerçek.
Bunun değerini bilmek lazım.
Evet. Dolayısıyla hem kendimiz için şükür sahibi olmak, ya, ya bunları yaşıyor ol. Mesela bizim bir hocamız vardı. Ee, İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde ben yüksek lisans yaparken çok değerli bir hocamızdı. Betül Aydın. E, kulakları çınlasın. Böyle orta yaşlarda bir hanımefendiydi.
Selam.
Çok güzel bir şey söyledi bir gün derste. Hiç unutmadım onu. Yaşlanmak bir, bir ayrıcalıktır dedi.
Hı.
Yaşlanmak, belirli bir yaş almak, o yaşa kadar gelememiş insanlara da bizim bir gönül borcumuzdur aslında.
Ay çok güzel. Çok güzel.
Dolayısıyla hakkını vererek yaşamak gerekmez mi yani? Yani hay Allah kaç yaşına geldim, ömrüm gidiyor yerine çok şükür çok güzel şeyler yaşadım, çok güzel şeyler gördüm diyebilmek ne kıymetli değil mi?
Kesinlikle. Ve de paylaşmak. Evet, evet. Mutlu bir hayat yaşadım. Tabii. Paylaş.
Yani o hocamın yaşlanmak bir ayrıcalıktır dediği cümleyi hiç unutmadım ben.
Çok Ben de hiç unutmayacağım Serap Hanımcığım.
Çok güzel bir cümle.
<chuckles> Çok güzel gerçekten.
Şimdi bu işte bakış açısı. Ay yaşlanıyorum, kaç yaşına geldim, daha kaç yıl yaşayacağım demek de bir seçim.
Çok anlamlı. Doğru.
Yaşlanmak bir ayrıcalıktır. Bu yaşa geldiğim için kendimi şanslı hissediyorum demek de bir bakış açısı.
Doğru, çok doğru. Çok doğru.
Şimdi yani biz evet bir minicik virüs nereden geleceğini bilmiyoruz, kimi nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Ama şimdi o zaman ne yapacağız? Odağımızı değiştireceğiz.
Evet.
Şimdi ne yapabiliriz? Peki bunlardan bir tanesi şu.
Evet.
Daha önce yaptığımız, yani bu süreçte insanlar işte diyelim ki yemeğe yöneldiler, işte dikişe nakışa yöneldiler. Ama bizim istediğimiz şu. Daha önce yaptıklarınızın dışında bir şey.
Farklı bir şey değil mi?
Evet, mesela
Belki bir şey öğrenmek mi?
ille yani öğrenmek ama şöyle öğrenmek. Hani ders çalışıyor gibi değil. Mesela hiç şunu kendisine sormasını isterim ben insanların. Zulu kabilesi hangi dili konuşur mesela?
Süper. Çok doğru.
Şimdi sırf öğrenmek için değil ama yani Dili öğrenmek için değil ama meraktan girip Zulu kabilesi ya da işte aklına Haiti'de, işte ne bileyim Malezya'da ne konuşuluyor?
Çok da ilgi çekici.
Malezya'nın bilmem işte en ünlü yemeği nedir? Malezya'da düğünler nasıl oluyor mesela? Şimdi benim kızım mesela İsveççe öğreniyor kendi kendine bakın.
Ay evet, çok keyifli. Çok güzel.
Yani şimdi harika.
Benim kızım da Latince.
Şimdi nerede kullanacak bunu? İsveç'e mi gidiyoruz? Yok.
Ben de onu dedim.
Ama ne var? Ne var? Bakın öyle demeyin. Ne var? Şimdi kullanmadığımız, tabii ya zaten Latince müthiş bir dil.
İtalyanca mı öğrenseydin dedim ama o da istedi. Evet.
Kullanmadığımız e, ki nöronları aktive etmek, harekete geçirmek. Çünkü şimdi biz buna bilişsel cimrilik diyoruz Funda Hanım. O da şu, psikolojide şöyle bir şey var. Beynimiz bir sonuca ulaşmak için var olan ipuçlarını okur, en kestirme yoldan yargıya varır.
Hı.
O nedenle biz hep diyoruz ki insanlara lütfen ön yargılı olmayın.
Yolu biraz
Anlamaya çalışın. Hani o kalıp yargıları kırmaya çalışın. Başkaları hakkında ya da kendiniz hakkında hemen size dayatılmış ya da yıllar öncesinden aklınızda yer etmiş yargılarla hareket etmeyin. Anlamaya ve tanımaya çalışın diyoruz.
empati kurmaya çalışın.
Heh, empati kurma. Şimdi dolayısıyla bu bilişsel cimrilik daha önce bizim kafamızda yer etmiş. O bir takım yargılar bulunduğumuz ortamdaki sosyal ipuçları okuyor ve kestirme bir sonuca varıyor.
Evet, evet maalesef çok da yaygın.
İçinde, tabii. Bunun için de sınırlı bir nörolojik yapı kullanıyoruz. Sınırlı, alışmış artık belli şeyler. Hani evinizde hep aynı yoldan gitmek.
Bir yerde ölüyor mu kullanmayınca Serap Hanım?
Evet, şimdi bakın onu diyorum işte. Eve, eve hep aynı yerden gittiğinizi düşünün. Kocaman bir muhitte oturuyorsunuz ama hep aynı yoldan gidiyorsunuz. Şimdi siz arka bir yolunu...
Gözün kapalı da gidersin yani. Bilincin uyurken bile gidersin o yolu.
Tabii, tabii. Heh. Arka, evet, otomatik pilotta. Şimdi siz o hep aynı alışmış olduğunuz yolda gittiğiniz için bir sokak arkanızda bir market açılmıştır, yeni birileri taşınmıştır, orada bina yıkılmıştır, belki park yapılmıştır. Hiçbir şeyi görmezsiniz.
Aynen bir çiçek açmış. Tabii.
Sonra tesadüfen oradan bir şekilde geçmek zorunda kal. Aa, nasıl değişmiş, ne zaman olmuş bunlar dersiniz.
Neler olmuş burada?
Evet, aynı öyle düşünmek lazım. Şimdi beynimizde kullanmadığımız, orada atıl duran nöronları ayağa kaldırmak için Funda Hanımcığım farklı şeyler yapmamız lazım.
Çalıştım. Evet.
Mesela alışverişe gidiyoruz değil mi? Kapanmada da olsa zorunlu ihtiyaçlarımız için gidiyoruz. Lütfen farklı yoldan gidin. Bir. Lütfen evin içinde kendinizi emniyete almış bir vaziyette geri geri yol bulmaya çalışın. Geri geri yürüyün.
Evet evet.
Yürüyebiliyorsanız
Kızım az önce onu da yaptı. Bak içgüdüsel bilmeden.
buyurun. Neden?
Müthiş.
Çünkü o kullanılmayan nöronlar bir anda ateşleniyor.
Ben de onu beynin öbür tarafını mı kullanıyorsun dedim.
Ayağa kalkıyor. Evet, evet. Mesela sağ elinizi kullanıyorsanız sol elle yazı yazmaya çalışın.
Evet, evet. Onu da yaptım hem de olumlamalarla beraber.
Farklı. Süper. Şimdi bu e, beyni, me, mesela meditasyonun insan sağlığında çok etkisi olduğu net olarak ortaya konmuş durumda.
Evet.
Net, bu kesin. Yani bir takım, üstelik de bu ciddi üniversiteler, yurt dışında ciddi üniversiteler yapıyor bunu ve e, o e, şey altında, ne derler ona? E, görüntüleme cihazları altında beynin aktivasyonuna bakılıyor ve beyindeki bütün nöronların e, ateşlendiği görülüyor.
Hı. Müthiş.
Şimdi bu sizin bağışıklığınızı da güçlendiren, fiziksel iyi halinizi sağlayan, yani psikolojinizi yükselen.
Anladım. Tabii ki. Moralinizi yükselten.
Şimdi psikolojiyle biyoloji çok yakın iç içe.
Tabii. Evet.
Yani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Çok doğru.
Yani aslında psikolojim bozulduğu için mi ben biyolojik olarak hastalanıyorum?
Çok.
Yoksa biyolojim bozulduğu için mi psikolojik olarak rahatsızlanıyorum?
İç içe.
İkisi de birbirini tetikliyor iç içe. Yani mesela örnek vereyim. Tiroidleriniz sorunluysa kesinlikle e, sıkıntı yaşarsınız. Mesela eğer çok çalışıyorsa çok öfkeli olursunuz.
Evet.
Az, az çalışıyorsa işte depresif, uykulu, mutsuz olursunuz. Şimdi buyurun, bildiğimiz tiroid hormonlarının biraz fazla ya da biraz az salgılanması bile hem biyolojinizi hem psikolojinizi değiştirebiliyor. Aynı şey demirleriniz düşükse kanda gene aynı şeyi yaşarsınız.
Aynen.
İşte mutsuz, depresif, sıkıntılı, içe. E şimdi
Hepsinin etkileri öyle. Bir duygudan dolayı iç organlarımızda rahatsızlık oluyor. Frekanslarla falan da ilgileniyorum. Bunları dediğiniz gibi yani ispatlamış vaziyette görüyorum. Hala şaşırıyorum. Ama içsel olarak da biliyorum.
tabii.
Gerçekten öyle.
Evet. Yani biraz iç sesimize kulak versek aslında.
Hissediyorum çünkü.
Mesela bazen bize der ki iç sesimiz, bir yere gitmek istersiniz. Ya oraya gitmesen aslında, yani gitmek istemezsiniz.
Evet.
Ama hani şey vardır ya bizde, ya kırmamak ayıp olur şimdi gitmem.
Evet, evet. Aynen.
Hayır, yapmayın.
Şimdi,
İstemediğiniz bir şeyi yapmayın. İç sesinizi lütfen dinleyin. Zaten tabii zaten stresli dönemler yaşıyoruz.
çünkü o kadar iyi biliyor ki o.
Biraz daha böyle dingin, biraz içimize dönerek, belki keyif aldığımız kitaplar okuyarak, bir de tabii Funda Hanım şunu ekleyeyim.
Evet, evet.
Ee, evin tamamı etkinlik alanıdır. Çocuklar için ayrıca kaliteli ve nitelikli zaman diye bir şey uydurmaya gerek yok. Birlikte yemek yapmak, işte bir kek yaparken hadi değil mi?
Evet. Yaşayarak.
Yumurtayı kırın, hadi bakalım unu katın, böyle karışın, bırakalım dökülsün, saçılsın akşama kadar zaten temizleyeceğiz.
Aynen. Aynen, aynen. Bunları geçtik artık.
Evet. Heh, bravo, onları geçtik. Dolayısıyla çocuklarla beraber bir arada olmak ya da çocuğa mesela şöyle bir şey söylüyoruz. Git odanda çalış. Yanlış, yanlış. Zaten yalnızız, zaten sıkıntılar içindeyiz.
Aynen öyle. Daha da yalnızlaşmasınlar.
Ben yemeği hazırlarken hadi gel bakalım sen de yüksek sesle bir oku. Ben onu yıllar önce okumuştum ama unuttum.
Harika olur. Aynen öyle.
Neymiş bana bir anlat, ben de seni dinleyeyim deyip zaman kazan.
O zaman daha iyi anlıyorlar. Öğretirken daha iyi anlaşılıyor, öğreniliyor zaten.
Evet, ben bunu unuttum. Hadi sen de bir oku bakalım. Ama bu arada tabii hı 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 diye böyle dinliyormuş gibi kafa sallamayacağız.
Değil tabii. Etkin katılım.
Arada bir, evet. Aa, öyle mi demiş? Neydi adamın adı? Bak duyamadım orayı deyip böylece çocuk da tekrar odaklanacak ve evet beni dinliyorlar. Benim anlattığımı önemsiyorlar. Sonra da e, işte yemek yaparken kafam dağıldı. Bir anlat bakalım neymiş? Ne anladın? Ben bak çok ilginç bir yere vardım. Sen bakalım ne anladın bundan?
Süper.
Bir karşılaştıralım demek.
İyice özümseyecek bu şekilde.
Evet. Yani burada hem birbirimize alanı zaten dar alanlarda yaşıyoruz Funda Hanım.
Evet.
Daraltmak yerine komutlarla çocukları yormak, kendimizi yormak, iyice sinir küpü olmak yerine bir kendimize de özel alanlar yaratmak ve bir takım hobiler edinmek ama dediğim gibi daha önce yaptığımız şeylerin dışında yeni hobiler edinmek.
Evet. Ben de astroloji eğitimine başladım Serap Hanımcığım.
Yapabiliyorsak
<chuckles> Bu da yeni bir alan oldu benim için.
çok güzel.
<chuckles> Herkes kendi ilgisine, merakına göre belki bir şey bulabilir.
Evet, evet bunlar ilgi. Tabii tabii çok güzel. Yani resim yapabilir. Bakın hani ben şey diyorum.
Evet, resim de çok iyi.
Ben işte çöp adam bile çizemem. Ya çizeme. Önemli olan o çöp adamı çizmen.
Evet.
Royal Akademi'ye hazırlanmıyoruz. Bir yarışmaya girmiyoruz.
Aynen.
Önemli olan kendimi iyi hissettiğim, ortaya bir şey koyduğum, somut bir şey koyduğum etkinliklerde bulunmak.
Evet. Aynen.
Ve mutlaka yapabiliyorsak, şimdi artık on yedisinden on dokuzundan sonra sanıyorum biraz esnetecekler gibi.
Evet.
Çünkü artık bu yaz sıcağında insanları evde tutmak da çok zorlaşıyor çocukları da.
Zor, zor.
Hani o zaman açık alanda, hani bu maske, mesafe, temizlik kuralına dikkat ederek açık alanda bol bol yürümek.
Herkesin sabrı tükeniyor. Evet, evet. Dikkat ederek, tabii.
Yani yürüyüş dediğimizde A V M'lere doğru yürümeyelim mümkünse.
<chuckles> Oksijenin çok faydası var, almamız lazım.
Yeşilliklere, <laughs> evet, yeşilliklere doğru yürüyelim.
<chuckles> Öz
Yapabiliyorsak çakıl taşlarında toprağa yalın ayak çimenlerin üzerinde basarak yürüyelim. Biraz daha sabır artık Funda Hanımcığım.
O kadar güzel anlattınız ki böyle içinde yaşadığım bütün hepsi canlandı gözümde. İnşallah dinleyenlerimiz de bunları uygularlar ve kendilerini daha iyi hissederler. Başka yapacak bir şey yok gerçekten de.
Bu süreyi böyle geçireceğiz Funda Hanım.
Aynen öyle. Ondan sonrasında toparlamaya bakacağız artık. Önce bir süreyi bir geçelim. Adım adım.
Biz yine buradayız, biz yine beraberiz, anlatacağız nasıl toparlayacağımızı ama bu süreçte ne yaşıyorsak hepsi döneme özel, çok doğal, çok normal.
İnş-, iyi ki varsınız.
Kimse lütfen paniğe kapılmasın. Bunları da yaşayacağız, geçecek, bitecek inşallah.
Bunları da öğrenmemiz gerekiyordu demek ki diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki katıldınız. Bir dahaki yayında buluşmak üzere o zaman diyorum. <chuckles>
İnşallah Funda Hanım, davetiniz için ben teşekkür ediyorum.
Ben katıldığınız zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sürü yerde yazıyorsunuz, televizyon programlarına katılıyorsunuz. Bize de geldiniz.
Sağ olun.
Eksik olmayın. Sizi çok seviyorum.
Estağfurullah, keyifle. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.